Dostlarım iyi günler. Bugün konumuz prostat kanseri. Prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanser türüdür. Hızlı ilerleyen öldürücü bir kanser olmamakla birlikte idrar yapma zorlukları dışında bazı hastalarda kemiklere metastaz yaparak sıkıntıya neden olabilir. Her kanser türü gibi prostat kanserinin de genetikle alakası vardır. Benim iki ağabeyime altmışlı yaşlarda prostat kanseri tanısı konuldu. Birisi operasyon geçirdi, diğerine radyoterapi yapıldı. Kanserden vefat etmediler ama takdir edersiniz ki kanser teşhisi almak, ameliyat olmak, tedavi görmek pek de hoş bir şey değil. Dostlarım, prostat kanseri erken dönemde fazla bir şikayet yapmaz. Bazı hastalar kemik metastazlarının neden olduğu ağrılar sebebiyle doktora gider ve prostat kanseri olduklarını öğrenirler. Bu yüzden kanserin çok erken döneminde kanser hücreleri henüz prostat dışına atlamadan teşhis etmek ve tedavi etmek çok önemlidir. Daha önce de söyledim. Tabii ki hiç kanser olmamak kanseri erken teşhis etmekten daha iyidir. Ve şunu sakın unutmayın, prostat kanseri olmamak büyük ölçüde sizin elinizdedir. Prostat kanserinin teşhisinde kesin olmayan ancak çok işimize yarayan bir tetkik, kanda bakılan prostat spesifik antijen değeridir. kırk beş yaşını aşan erkeklerin yılda bir kez P S A değerlerine baktırmalarını tavsiye ediyoruz. P S A değerinin yüksek olması mutlaka prostat kanseri olunduğu anlamına gelmez. Prostat iltihabı veyahut da kanser dışında prostat bezinin iyi huylu büyümeleri de P S A değerinin yüksek olmasına neden olabilir. P S A değeriniz ne kadar düşükse prostat kanseri riskiniz o kadar azdır. P S A yaş ilerledikçe yükselir. Ancak sebep ne olursa olsun P S A değerinin yükselmesi iyi bir şey değildir. P S A değerinin üzerinde neden bu kadar çok duruyorum? Çünkü vegan beslenmeye geçip hayvansal besinleri kestiğinizde P S A değeri düşmeye başlar. Ve P S A'nın da düşme eğilimine girmesi, düşmesi gelecekte prostat kanseri riskinizin az olduğunu gösterir. Bu tabloda kesik çizgilerle gösterdiğim çizgi erkeklerde yaşın ilerlemesiyle P S A değerindeki yükselmeyi gösteriyor. ellili yaşlarda P S A değeri birin altında çıkarken yetmişli yaşlarda toplumdaki erkeklerin ortalama P S A değeri iki buçuğun üstüne çıkıyor. Bakın, kırmızı çizgi benim P S A değerlerimi gösteriyor. Ben elli yaşındayken P S A değerim sıfır elli dokuz.
Tam vegan beslenmeye geçtiğim iki bin on dört yılına kadar yaşıtlarım gibi benim de P S A değerlerim yükselip bir onda dört oluyor. iki bin on dört yılından, yani vegan olduktan sonra P S A değerlerim düşmeye başlıyor ve altmış yedi yaşına geldiğim bugünlerde P S A değerim sıfır elli altı, yani elli yaşındaki P S A değerlerimden daha düşük. Bu değer benim gelecekte prostat kanserinden ölme riskimin sıfıra yakın, yani yüzde birin altında olduğunu gösteriyor. Dostlarım, kanserin bir piyango tarafı olduğunu biliyoruz. Yani ne yaparsanız, nasıl beslenirseniz beslenin, kanser riskinizi sıfırlayamazsınız. Buna karşılık araştırmalar prostat kanseri gibi bazı kanser türlerinde hayvansal besin tüketimini sıfırlayarak, yani vegan olarak ve aynı zamanda yağ ve şeker tüketiminizi kısıtlayarak ailenizde prostat kanseri vakaları olsa bile prostat kanseri olmaktan kurtulabileceğinizi gösteriyor. Farkındaysanız her iddiamı dünyanın saygın üniversitelerinde yapılan bilimsel çalışmalara dayandırıyorum. Size et yiyin, mutlaka et yiyin, et yemeden olmaz, protein alamazsınız diyen doktorlar et yemenin prostat kanserini veya herhangi bir kanser türünü azalttığına dair tek bir çalışma bile gösteremezler. Dünyanın en çok prostat kanseri görülen ülkelerinden birisi yine en çok et yiyen ülkelerinden Amerika'dır. Buna karşılık çok az et tüketen Hindistan'da prostat kanseri görülme sıklığı çok azdır. Haftada beş yumurta yemek hızlı ilerleyen saldırgan prostat kanseri riskini yüzde kırk yedi oranında artırır. Balık tüketimi fazla olan, kanda D H A omega üç seviyesi yüksek olan kişilerde saldırgan prostat kanseri riskinin iki buçuk misli daha fazla olduğu gösterilmiştir. Yoğurt, peynir gibi süt ürünleri hem prostat kanseri riskini hem de prostat kanseri olan kişilerde hastalığın yayılmasını hızlandırır. Haftada dört bardak süt içenlerde prostat kanserinin nüksetme riski yüzde yetmiş üç artar. Daha önce prostat kanseri teşhisi almış, ameliyat olmuş, kemoterapi yapılmış veya ışın tedavisi uygulanmış olan hastaları buradan bir kez daha uyarmak istiyorum. Doktorunuz size tamam tümörü temizledik, her iş bitmiş diyebilir. Siz gene de benim dediğime kulak verin ve hayvansal besinleri tam olarak kesin. Bu videoyu hazırlarken videomun başlığını gören bir arkadaşım tahtaya vurup aman hocam inşallah deyin dedi. Her temenninin, her dileğin, gelecekle ilgili her iddianın sonuna inşallah deme alışkanlığının arkasında Korku ve bilinmezlik vardır. Havanın nemini, rüzgarın şiddetini, derecesini, ısıyı bilen meteoroloji bilgisine sahip bir çiftçi bu gece don olma ihtimali yüzde ellinin üzerinde, o halde tedbir almalıyım der. Buna karşılık eğitimsiz ve donanımsız bir çiftçi havaya bakıp inşallah bu gece don olmaz der. Atalarımız milyonlarca yıl önce ormanlarda, savanlarda yaşarken tabiat olaylarından, düşman kabilelerden ve daha pek çok şeyden korkarlardı. Farkındaysanız hastalıkları saymadım çünkü o zamanlar virüs, mikrop, kanser, kalp krizi gibi hastalıklar henüz bilinmiyordu. Tüm kötülüklerin büyüden, çekemeyenlerin hasedinden, cinlerden geldiğine inanıyorduk. Sevdiğimiz bir kişi hastalandığında Allah sevdiklerini imtihan eder. Sevmediğimiz bir kişi hastalandığında ise eh nihayet belasını buldu derdik. Bilinmezler bilinir hale geldikçe, karanlıklar aydınlandıkça inşallahlar, maşallahlar azaldı. Günümüzde istatistik bilimi bize hastalıklara yüzde kaç oranında yakalanma ihtimalimiz olduğunu net bir şekilde söylüyor. Bilimsel çalışmalar sayesinde hastalıkların gayipten gelmediğini, yüzümüze hapşıran bir kişiden koronavirüs alabileceğimizi, şeker hastası olma, damarlarımızın tıkanmasının nedeninin başka birinin bedduası değil, çok yememiz ve açgözlülüğümüz olduğunu artık biliyoruz. Bilimsel çalışmalar bize pek çok kanser türünün beslenme ve çevre kirliliği ile alakalı olduğunu ve prostat kanserinin de özellikle bu kanserlerden biri olduğunu gösteriyor. Ancak maalesef ürologlarımız bile bu konu üzerinde yeteri kadar durmuyorlar. Lafı uzattık, sadede gelelim. Orta yaşlarını sürmekte olan bir erkekseniz önünüzde iki yol var. Ya sofrada önünüze gelen lezzetli bulduğunuz her şeyi yer, sofrayı siler süpürür ve inşallah ben prostat kanseri olmayacağım dersiniz ya da en az sizin kadar yaşama hakkı olan hayvanların etinden uzak durur. Her türlü yağ, şekeri ve işlenmiş besinleri azaltır. Ben bilimsel çalışmaları takip ediyorum, bilimin dediğini yapıyorum, prostat kanserinden ölmeyeceğim dersiniz. Karar sizin.